Kafanızdaki tüm soru işaretlerini giderelim. Neden yükselmiyor piyasalar? FED faiz indirecek olmasına rağmen neden yükselmiyor? Neden kazanamıyoruz? Hazır mısınız? Tüm gerçeklerle başlıyoruz. Asıl konu şu. Powell yaptığı büyük hatanın üzerini Jackson Hole toplantısında yaptığı açıklamalarla kapattı. Ama o iş o kadar kolay değil. FED zamanında indirime gitmeyerek piyasaları resesyon riskine sürükledi. İstihdamın bozulmaya başlaması Fed'in düşündüğü gibi enflasyon inerken gerçekleşmedi. İstihdamın bozulması FED inat etti ve faizleri zamanında indiremediği için oldu. Şimdi enflasyon yükselmeye başladı ama istihdam bozuldu. Bu da Fed'in faiz indirimini yapmak zorunda kalmasına neden olacak. FED enflasyon yükselirken faiz indirime gidiyor ise bunu resesyon korkusuyla yapıyor demek. Uyanın millet, asıl problem de bu zaten. Korkuyla yapılan faiz indirimleri hiçbir zaman piyasalara pozitif etki etmemiş tarihte. Ne zaman FED faiz indirimlerini resesyon endişesiyle yaptıysa borsalar çökmüş ve satışlar büyümüş. Powell diyor ya, enflasyon tarife etkileriyle yükselecek ve biz bundan sonra bu yükselişi umursamayacağız. Aslında burada hatasının üzerini örtmeye çalıştı Powell. Ne dedi? Bundan sonra enflasyona odaklanmıyoruz, istihdama odaklanıyoruz dedi. Zaten bozulduğunu biliyorlar ve resesyon korkusuyla indirime gidecekler şimdi. İndirime gittiklerinde piyasalar düşmesin, düşüyorsa da büyük düşmesin diye gitti Jackson Hole'da kahramanlık yaptı çakal adam. İşin özeti bir aydır size söylediklerim gerçekleşmek üzere. Nedir bu gerçekler? Faiz indirecek ama indirmesi yetmez. Piyasalar için ne yapacak? Asıl bu önemli diyorum ya. Resesyon korkusu ile gelen faiz indiriminde FED çok da bir şey yapmayacak demek. Ne zaman enflasyonun düşmeye başladığını görürüz ve enflasyon düşerken FED faiz indirimine gitmeye devam eder. O zaman piyasalardan satış baskısı kaybolur ve yükselişler başlar. Bu süreç önümüzdeki 2 ay içinde belli olacak. Bu 2 ay içinde düşeceğiz demek değil. ABD tarafından gelen her regülasyon haberi belli altcoin'lerde ve varlıklarda yükseliş getirecek. Ama tüm kripto piyasasını topyekün ayağa kaldıracak ve rally dönemine geçecek sürecin enflasyonun düşmeye devam ederken Fed'in faiz indirimi yapmaya devam etmesiyle resesyon korkusu ortadan kalktığında ya da bu korkudan dolayı değil artık Fed gerçekten doğru nedenlerle faiz indirimi yapıyor algısı oluştuğunda başlayacak. Peki biz ne yapacağız? Sabırla beklemeye devam edeceğiz. Bu yaşananları kimse öngöremedi. Beklentiler kısmen karşılandı. Altında, ABD hisselerinde, bazı altcoin'ler ama tüm kripto piyasası beklentisinin daha %10'luk kısmını bile gerçekleştiremedi. Sırada regülasyon ve atılan adımlarla kurumsalın da ilgisi ve desteğiyle kripto paralar var. Global likidite büyümeye devam ediyor ve korku panik süreci sona erdiğinde gerçek kripto rallisi başlayacak. Ağustos ve Eylül'den bir şey beklemediğimi siz değerli ÇÜM ailesine her fırsatta söyledim. Ama yıl sonu beklentilerimin gerçekte Gerçekleşme olasılığının önünde sadece enflasyon verileri duruyor. Gelecek olan makroekonomik verilerde istihdamın bozulmaya devam ederken enflasyonun düşmeye devam ettiğini gördüğüm an rally başlıyor başlıkları ile kapak resmimi hazırlarım, karşınıza çıkarım. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Gönülden seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.